Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Kronos efsanesinin Kronos MF100 modeli. Cihazımız 6 programlı altın, gümüş, boşluk, su, kaya kasası ve para. 4 antenli 500 metre mesafe tarama yapar. Normal su sondaj boşluk çalışmasında 40 metre, define amaçlı maksimum 10 metre derinlik alabilirsiniz. 9 voltluk pille çalışıyor. Mükemmel bir cihaz. Kronos MF serisinin en son versiyonu, 2025 versiyonusu. 4 antenli dediğimiz gibi. Normal antenlerin sıralaması yok. 500 metre mesafe tarama yapar. Suyu 40 metre, define amaçlı maksimum 10 metre derinlik alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Kronos mühendislerin yapmış olduğu en son sürüm 2025 sürümü. Derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Mineral kalibrasyonu gömmeli. Mükemmel bir cihazdır. Bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına vade farkı eklenmeden 4 taksitle alabilirsiniz. Veyahut da PTT kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız, cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Tayvan malı pointerimiz de geldi. 5 ile 10 santim derinliğini, mükemmel bir derinlik. Bu ürünü de kredi kartına hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da PTT ile bir ikili bir kombinasyon yapabilirsiniz. Kronos MF100 ve pointeri hediye değildir. Yanında beraber satın alabilirsiniz. Şimdi arazi kısa bir test çalışması yapalım. Altınımız burada. Parlıyor. Gümüşümüz burada. Bakın arkadaşlar, Kronos efsanesinin en son yeni versiyonu, 2025 versiyonu. Şuradan altın konumunu. Sadece biz şimdi ne yapıyoruz? Arazi kısa test çalışması. Yani müşterilerimiz araziye çıktığı zaman cihazı nasıl kullanacak onun pratik eğitimini veriyoruz. Bakın ne yere bakıyor ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuz zaman altın neredeyse onun yönünü verir. Verdiği gibi de üzerine geldiğinde sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Bakın arkadaşlar, altında tepki verdi. Şimdi gümüş konumunu alalım. Gümüş konumunu aldık. Mesafeyi açtım. Yine aynı şekilde cihaz taramasını yapıyor. Altını hiç görmüyor. Gümüş konumunda gümüşün yönünü veriyor. Sağdan sola soldan sağa fark etmiyor. 360 derece dönüyor. Arkadaşlar, Kronos MF100 modeli cihazımız altın, gümüş, boşluk, su, kaya kasası ve para bulma özelliğine sahip. Yani bir kaya kasası dediğimiz zaman da bir arazi düşünün. Arazide kayalar dolu ama kayada hangisinde altın olduğunu bulmamız için ne yapıyoruz? Cihazı açıyoruz. Açtığımız gibi de normal Cihaz bir sağ, bir sol, bir sağ, bir sol yapıyorsa orada o kayalar bulunduğu yerde altın yok demektir. Ama cihazı tuttuğumuzda cihaz taramasını yaptı, arka tarafı gösterdi. Dönüyoruz, sağdan soldan tutup tam kayanın üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor ve nokta atışı diyor. Kayanın içinde altın var diyor. Ve derinlik tespitini almak için de antenler kapalıyken derinlik 2 metre. Gömünün üzerine geldi, cihaz şu şekilde yavaş dönüyorsa sağ üst anteni bir boğum ileri alıyoruz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Dönmüyorsa en son boğum 10 metreye kadar derinlik alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar başa dönüyorum. Hedef Dedektör 45 senelik firma. Yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. PTT ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Kronos MF100 modeli. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantili. Ve pointer'de almak istiyorsanız pointer'de kutunun içine koyarım. Baktıktan sonra parasını verip alırsınız. Hedef Dedektör telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık, takıldığım bir şey olursa da alo deyin, buradan da yardımcı oluruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz ürün full elektronik 9 voltluk pille çalışır. Yani boş boru değildir. Piyasaya baktığımız zaman piyasada Ahmet, Mehmet herkesin elinde boş borularla gezmeye başlamışlar. Hedef Dedektör 45 senelik, yani yerimiz yurdumuz değişmeyen adresimizde bu ürünü dükkanımıza da gelip satın alabilirsiniz. Yani baktığınız zaman 9 voltluk pil, kutunun içine bakıyorsunuz, parasını verip alıyorsunuz. Şimdilik iyi günler.